Ve beklenen oldu. Bomba patladı. Türk futbolu, yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi beş sabahına şok bir haberle uyandı. Jose Mourinho. Evet. O Special One. Fenerbahçe ile yollarını ayırdı. Daha sezonun başında aşk bitti. Taraftar büyük umutlarla karşıladı. Şampiyonluk şarkıları söyledi. Fenerbahçe Spor Kulübü sabah saatlerinde yaptığı resmi açıklamayla bu vedayı tüm dünyaya duyurdu. Teknik direktörümüz Jose Mourinho ile yollarımız ayrılmıştır. Ardından gelen klasik teşekkür. Jose Mourinho'nun Fenerbahçe macerası ne kadar sürdü? Toplamda on beş ay. Bu süre zarfında takımın başında altmış iki resmi maça çıktı. altmış iki maç, otuz yedi galibiyet, on dört beraberlik, on bir mağlubiyet. Mourinho, Fenerbahçe istatistikleri. altmış iki maç, otuz yedi galibiyet, on dört beraberlik, on bir mağlubiyet. Rakamlara baktığımızda aslında hiç de fena olmayan bir tablo görüyoruz. yüzde altmışa yakın bir galibiyet oranı. Ama futbol sadece istatistiklerden ibaret değildir. Ezeli rakip Galatasaray'ın tam on bir puan gerisinde kalmak büyük bir hayal kırıklığıydı. Mourinho ve Fenerbahçe aşkını bitiren o an, Portekiz'in başkenti Lizbon'da yaşandı. Şampiyonlar Ligi playoff turu rövanş maçı. İlk maç İstanbul'da golsüz bitmiş, umutlar deplasmana taşınmıştı. Bu sadece sportif bir başarı değil, aynı zamanda kulübün kasasına girecek milyonlarca euro. Maçın otuz beşinci dakikası. Sahneye çıkan isim o kadar manidardı ki, Kerem Aktürkoğlu topu ağlara gönderdi. Mourinho için ise en ağır darbe. Skor değişmedi, Şampiyonlar Ligi hayalleri sona erdi. Bu maçın hemen ardından yönetim acil olarak toplandı. Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalamayan bir Mourinho, kredisini tüketmişti. Benfica yenilgisi domino etkisi yarattı. Fenerbahçe'den ayrılığının mali faturası dudak uçuklatan cinsten. Türk medyasında çıkan haberlere göre Fenerbahçe kulübü, Portekizli teknik adama ve ekibine tam on beş milyon euro tazminat ödeyecek. Yaklaşık on üç milyon sterline tekabül eden bu rakam, sadece on beş ay görevde kalan bir teknik direktör için ödenen akıl almaz bir meblağ. Bu para, Mourinho'nun sözleşmesinde yer alan özel bir fesih maddesinden kaynaklanıyor. Bu son ödemeyle birlikte Mourinho'nun kariyeri boyunca görevden alındığı kulüplerden aldığı toplam tazminat miktarı inanılmaz bir rakama ulaştı. Tam yüz yirmi milyon euro. Fenerbahçe için bu tazminat, kulübün mali yapısına vurulmuş ağır bir darbe. The Special One şimdi nereye gidecek? İlk ve en güçlü söylentiler İngiltere Premier Ligi'nden geliyor. Nottingham Forest, West Ham United, Manchester United, Tottenham, Suudi Arabistan Pro Ligi ve Katar Yıldızlar Ligi de seçenekler arasında. Belki de bir süre dinlenmeyi tercih eder. Ancak Mourinho'yu tanıyanlar bilir ki, o futboldan uzun süre ayrı kalamaz. Fenerbahçe macerası kısa ve başarısızlıkla bitmiş olabilir ama bu, onun markasına kalıcı bir zarar vermeyecektir. Futbol dünyası bir sonraki hamlesini nefesini tutarak bekliyor.